Hı, Ersin'i seçemezsin. İşte onu ben alacağım. İşte ilk oyunu kaybettim
Ersin'i niye alıyorsun ya? Oğlum konuşmadık. Ersin'i niye alıyorsun? Değiştir hemen. Değiştirsin, değiştirsin.
falan. Bana ne? Benim kendi seçimim. Ne zamandır sen karışıyorsun benim kimi seçeceğime? O kadar rahata alışmışlar ki oyun kaybetmeye. Bu baskı falan da stres falan da değil. Yani böyle biz zaten kaybetme psikolojisi, kaybetme stresi var. Alakası yok. Önce sahada çıkıp performans göstereceksin, ondan sonra karakterden bahsedeceksin. Bundan beri sabote edildiğimi falan düşünüyorum artık yani. Ha Barış geldi, oyun kazanıyor gibi gözükmeyelim. Biz nasıl rahatız. Bir de şöyle bir şey var. Bu inanılmaz saçma geliyor bana. Ağlıyorlar ya da sızlanıyorlar. Diyorlar ki ilk konsey beni yazın, ben gitmek istiyorum. Biliyorsun gitmeyeceğini yavrum SMS'ten. Biliyorsun daha kötü performans olanlar var. Niye şey yapıyorsun? Ha bu şey gibi, biri dayılanır böyle, bilirler ama biri tutacak ama kavgaya gider gibi reaksiyon gösterir. Aynı şey. Çok saçma. Ya burası çocuk parkı değil, burası Luna Park değil. Daha ciddi. Ben mesela bana diyorlar ki işte niye hemen uyuyorsun? Çünkü ben yarın oyuna çıkacağım. Vücudumu dinlendiriyorum. Boş işlerle uğraşmıyorum. Zamanı daha iyi kullanıyorum. Siz de öyle yapın.
Altın topa gitti Barış. Altın topla gidiyor. Tek atış yeterli. Barış. Altın top. Barış erken sevindi. Şimdi Barış kazandı. Barış kazandı. 4-4. Barış. Ve bunu Barış. Barış kazandı.
Şu an kendimi bir mahkemede gibi hissediyorum. Beni yıkmak isteyen parkurda performans yapıp gelsin. Son sözüm budur hakim bey.